Ben hemen anlatayım olayı da siz bilin. Şimdi bu mantar poşeti, mantar poşetine daha önce hazırladığımız kompostu koyacağız. Şunlar bizim mantar misellerimiz. Nasıl yapacağız demiştik? Pasta yapar gibi. on on beş santim kompost koyacağız. Daha sonra etrafına bundan koyacağız. Tekrar poşet ne yapacağız? Yarı mesafeye gelinceye kadar. Tamam mı? Ondan sonra poşetimizi deleceğiz. Niye deliyoruz? İçinde amonyak gazı ve karbondioksit birikirse bunu ne yapar? Öldürür. Bunu önünü engellemek için. Şimdi mantar poşetimizi alıyoruz. Siyah alıyoruz ki güneş ışığı olsun. Şu şekilde saplıyorsunuz. Aldığımda şu kopma hareketi olması kompostun olgun olduğunu gösterir. Evet. Telefon vereceğiz. Telefona devam edelim. Evet. Evet, şimdi ben ikinci kısmı koyuyorum tekrardan. Şöyle. İkinciyi koyun mantarlarınızı on on beş santim olduysa.
yirmi yirmi beş santimetre derecede on on beş gün boyunca saklı kalacak.
Elini indir Cihan.
Daha sonra biz bunları daha karanlık ve daha serin bir yerde ıslatma usulüyle askıda tutacağız. Mantarlar oluncaya kadar.
Evet, minik seramızda yetiştirdiğimiz istiridye mantarlarının son halini görelim. Evet, istiridye mantarlarımız sağladığımız havalandırma ve nem ortamındaki hali. Evet, bu yeni poşetten çıkan küçük istiridye mantarlarımız. Bunlar yeni çıkanlar ve bunlar beş gün önce çıkmış istiridye mantarlarımız gayet sağlıklı. Evet, şu şekilde gösterelim. Evet. Artık evet, istiridye mantarlarımızın son hali. Birkaç gün daha bekleyip daha da irileşmesini bekleyeceğiz. Gayet sağlıklı bir şekilde istiridye mantarı yetiştirmiş olduk.